Avrupa Birliği'nde körlük bitiyor. Benim hayata gözlerimi açtığım sene, yani 1963'te Türkiye, Avrupa Ekonomik Topluluğu ile ortaklık anlaşması yaptı. 1987'de tam üyelik için başvuruda bulundum. 1997 yılında adaylığımız kabul edildi. 2005 yılında tam üyelik müzakereleri başladı. Avrupa Türkiye'den daha küçük, ekonomik olarak çapsız, askeri ve siyasi olarak yetersiz olan ülkeleri bile Avrupa Birliği'ne alırken yıllardır Türkiye'yi bir ömür süresi kadar kapılarda bekletti. Bize ihtiyacı vardı ancak Müslüman bir ülke olduğumuz için engeller çıkarıyor, bunu hazmedemiyordum. Sonuna kadar direndiler. Ancak ne yaparlarsa yapsınlar, dünyada yaşanan krizler, savaşlar, değişen dengeler, Türkiye'nin son yıllarda dış politikadaki muazzam hamleleri, küresel güç olma yolundaki adımları Avrupa Birliği'ni bize mahkum hale getirdi. Bizden kaçtıkça bize yakalandılar. Bizi ittikçe bize tutulmak zorunda kaldılar. Dünya arenasında boş, zavallı bir duruma düşen, kenara atılan, tüm krizlerde kapıdan bile içeri sokulmayan bir Avrupa Birliği manzarası ortaya çıkarken, Türkiye hemen her krizde masa kuran ve masaya oturan üç ülkeden biri konumuna yükseldi. Şimdi buna dövünüyorlar. Her geçen gün gerçeklerle yüzleşiyorlar. Türkiye düşmanlığı tavan yapan ve her fırsatta bizi Avrupa dışında görmek için yayın yapan Der Spiegel bile çark etmek zorunda kaldı. Geçtiğimiz ay yayınladığı bir makalede adeta günah çıkarıyor ve şu satırlara yer veriyordu. Türkiye halihazırda Almanya'dan daha fazla nüfusa sahip ve demografik olarak oldukça dinamik bir şekilde yürümeye devam ediyor. Türkiye ayrıca yüz ölçümü olarak da Almanya'nın yaklaşık iki katı büyüklüğünde bir coğrafyaya sahip. Ukrayna ise görece seyrek nüfus dağılımı ile birlikte yüz ölçümü bakımından en büyük Avrupa Birliği ülkesi olan Fransa'dan daha geniş bir toprak alanını kapsıyor. Avrupa Birliği her iki ülkenin birliğe üyeliği halinde bir çırpıda alanını 3'te 1 oranında, nüfusunu ise 4'te 1 oranında genişletmiş olur. Bu 1950'lerden bu yana Avrupa bütünleşmesi sürecinde meydana gelen her şeyi gölgede bırakacak bir mega genişleme olacaktır. Avrupa'da yaşlı nüfustan ve iş gücü sıkıntısından da bahsedilen makalede Türkiye'nin olası bir Avrupa Birliği üyeliği, Avrupa Birliği'nin demografik düşüşünü yumuşatmasına yardımcı olabilir. Buna karşılık katılım perspektifi Türkiye'nin yapısal sorunlarının üstesinden gelmesini, kendisini geniş Avrupa değerler topluluğuna ve iç pazarına entegre etmesine yardımcı olabilir. Bu potansiyel olarak her iki taraf için de büyük bir kazanç deniyordu. Avrupa Birliği'ne üye olduğumuz takdirde birliğin en kalabalık üyesi olacaktık. Dolayısıyla alınan kararlarda da etkili olacaktık. Avrupa'yı en çok korkutan noktalardan biri buydu. Nitekim makalede Ankara Avrupa Birliği'ne girdiği takdirde Berlin ve Paris'le kıyaslanabilecek çapta bir güç odağı olacak vurgusu yapılıyordu. Ancak ne kadar korkarlarsa korksunlar, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesi durumunda birliğin küresel güç haline dönüşeceğini Der Spiegel haykırıyordu.
Ordusu ve silahı olmayan ve NATO koruması altında ABD'ye donuna kadar tavizler veren Avrupa, bizimle birlikte askeri ittifakın en büyük ikinci ordusunu da yanına almış olacaktı. Sömürmeye çalıştıkları ülkelerde artık halkların çığ gibi büyüyen kin ve öfkesinden korkacak hale gelmişlerdi. Oralarda iş yapabilmek için Türkiye ile ortaklığa sınırsız ihtiyaçları vardı. Çünkü bugün darbe yapılan Nijer'de bile halk sokaklara dökülüp Fransa defol diye bağırırken Türk bayrakları sallıyorlardı. Türkiye yüzyılı başlamıştı artık. Bunu yeryüzündeki tüm düşünce kuruluşları, askeri ve siyasi uzmanlar raporlarla yayınlıyordu. Afrika, Orta Doğu ve Asya'da Türk rüzgarlarının estiğini her gün birileri dışarıda bas bas bağırıyordu. Türkiye artık sistem kurucu hale geliyordu. Hem bölgesinde hem NATO'da, Balkanlarda ve Kafkaslar'da, Orta Asya Cumhuriyetlerinden Avrupa'ya kadar her yerde güvenliğin ve barışın adıydı. O yüzden Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın külliyede yapılan 14. Büyükelçiler Konferansı'nda söylediği sözler boşuna değildi. Türkiye'yi bir takım farazi, tarihten kopuk, altı boş kavramlar geliştirerek hasım olarak nitelemek Balkanlarda yapılabilecek en vahim hatadır. Bütün Balkan ülkelerinin Avrupa Birliği ve NATO üyeliklerinin konuşulduğu ortamda Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinin akamete uğratılmış olması stratejik bir körlüktür. Türkiye'siz Avrupa Birliği'nin gerçek manada küresel güç olamayacağını vurgulamak istiyoruz diyordu Hakan Fidan. Hem de elçilerin gözlerinin içine bakarak hepsinin başları eğikti. Bunu biliyorlardı. Buna mahkumdular. Son 20 yılın dış politikası onları bu ezikliğe getirmişti. Komplekslerinden arındıklarında körlükleri tamamen bitecek, Ankara kapısında onlar yatacaklar.